Merhaba, ben bugün size kısaca alternatif tıp, tamamlayıcı tıp nedir, ne değildir, ne olması gerekir ondan bahsetmek istiyorum. Tabii e, Türkiye'de bütün doktorlar klasik bir tıp eğitiminden geçiyor. Ve bu tıp eğitimini görürken farklı tedavi yöntemlerinde olabileceğinden hemen hemen hiç bahsedilmiyor. Son dönemlerdeki eğitimi bilmiyorum tam olarak ama hala da ciddi olarak bahsedildiğini düşünmüyorum. Tabii insanlar da hep e, farklı bir tedavi arayışı içinde olabiliyor hastalar. E, en azından bu hastaların doğru yerlere, bu işi doğru yapan, bunun eğitimini almış kişilere yönlendirilmesi de fayda olabileceğini düşünüyorum. Bundan yaklaşık on beş yıl önce e, Urfa'da çalışırken bir T M S cihazı, transkraniyal manyetik stimülasyon cihazı almayı düşünmüştüm. Fakat hiçbir yerde e, belirgin bir çalışma, kabul görmüş bir tedavi yöntemi olmadığı için vazgeçmiştim. Fakat yıllar içinde bunun da tedavide e, yeri olduğu, bazı hastalıklarda özellikle depresyon gibi, obsesif kompulsif bozukluk gibi, migren baş ağrısı gibi e, hastalıklarda yeri olduğu gösterildi ve rutin uygulamaya girdi. E, bunun dışında tamamlayıcı tıp olarak e, en yaygın kullanılan akupunkturdan örnek vermek istiyorum. Tabii insanların, e, insanlığın, özellikle Çin'in binlerce yıllık deneyimini hemen bir ke-, e, kalemde silip atmak da doğru gelmiyor bana. E, yaptıkça akupunkturu ilk başlarda ben de çok e, inanmamıştım işin doğrusu. Fakat uyguladıkça, kendimde de uyguladığımda özellikle ağrı konusunda ne kadar etkili olduğunu gördüm. Onun için hastalara mutlaka alternatif e, yöntemlerin, tamamlayıcı yöntemlerin de e, söylenmesi, hastaların bu konuda bilgilendirilmesinin e, doğru olacağını düşünüyorum. Önemli olan her önüne gelene işte kupa gibi, hacamat gibi zarar verebilecek e, tedavi şekillerinin yaptırılmaması özellikle belirtmek istiyorum. E, bunun eğitimini almış, olabilecek e, sıkıntılarda, komplikasyon dediğimiz müdahale etmesini bilecek, nelerin olabileceğini önceden öngörebilecek kişilere yaptırılmasında büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.